İnşaat firması aynı yola cepheli kenar uzunlukları yüz yirmi yüz elli metre ve yüz otuz beş metre ile yüz seksen metre dikdörtgen çizgi bir arsa satın almıştır. Şimdi burası yüz otuz beş metreymiş. Şurası. Öyle mi? Burası da yüz seksen metreymiş.
Evet. Yok.
Tamam.
Ha, evet.
Ne olacak sonra? İki arsada kendi içerisinde ayrılabilecek en büyük eş karesel bölgelere ayrılmış.
Evet.
Küçük arsadaki karesel bölgeler A tipi, büyük arsadaki karesel bölgeler B tipi evler inşa edilmiştir. Çizimler temsili olarak verilmiştir. Buna göre iki arsa <laughs> şey zannediyor. Sanki gidip biz buradan ev satın alacağız. Bunu demese
<laughs>
projeyi arayacağız. Hasta ya. Buna göre iki arsanın ortasından geçen yola cephesi olan A tipi ev sayısı B tipi ev sayısından kaç fazladır? Şuraya cephesi olan. <clears throat> Bir kere yüz otuz beş ile yüz seksen. Burada ne var? Galiba burada ebob var.
Ebob.
yüz otuz beş ile yüz seksenin E B O B'unu aldık mı? Alalım.
Ee, alalım.
Bence bu neyse şu beşe bir bölelim ya. iki kere beş on, otuz beş, yirmi yedi. Bu otuz altı. Burada çok temiz bir dokuz görünüyor. dörde üç. Bitti. Yani beş kere dokuz
kırk beş.
kırk beş. EBOB kırk beş olacak. O zaman bu evlerin uzunlukları ne olacak? kırk beşe kırk beş.
beş.
Burası tamam. Peki. kırk beşe kırk beş.
Öbürününki.
Şimdi bir de yüz elli ile yüz yirminin E B O B'unu alalım. O biraz daha kolay galiba, yüz elli ile yüz yirmi.
Ona bölelim.
Direkt ona bölelim aynen. ona bölelim. Ee, on beşe on iki. üç var galiba.
Evet.
beşe üç mü? beşe dört.
dörde beş.
Bu da otuz değil mi?
Bitti.
Buradaki evlerin kenarları da şöyle çizeyim.
Evet.
Buradaki evlerin kenarları da otuza otuzmuş. Ha. Bunlar otuza otuz. Bunlar da kırk beşe kırk beş.
kırk beşe kırk beş.
Evet, şimdi diyor ki buradan e, aynı yola cephe. Bunu bir daha okuyalım. İki arsanın ortasından geçen yola cephesi olan A tipi ev sayısı B tipi ev sayısından kaç fazladır? Şimdi bunlar kırk beş kırk beş çizilecek böyle.
Değil mi? Cephe dediğine oraya bakacak. Bak cephe kuracağız buraya. Düş, hani düşmanlar buradan atak yapıp girmesin diye. Öyle düşün. Yani buraya bakan, burayı koruyan. Şimdi buraya cephesi demek, bu yola bakacak demek. Anladın mı bunu?
Anladım.
Tamam. Kaç tane olur buraya kırk beş, kırk beş, kırk beş? yüz sekseni kırk beşe bölelim.
Yani
E zaten burada var.
evet. Ha, evet.
Değil mi? Bak kırk beşe bölelim. dört. E buraya otuz, e, yüz elliyi otuza bölelim. Çünkü bu evler de buraya kaç kaç yerleşecek? otuz otuz yerleşecek. Öyle değil mi?
Tamam böyle. Hı hı.
Burası da yüz elliymiş. yüz elliyi otuza bölersek kaç olur? O da burada var.
Beş.
beş. O zaman A tipi ev sayısı B tipi ev sayısından kaç fazladır?
Beşe dört. Bir.
Vay, çıkartman iyi ha.
<laughs>
Tamam. Doğru cevap mı bir?
Bakayım.
Bir bak bakayım, bir de yanlış yapıyormuşuz.
Gördüm. Bir. E, bakayım. Doğru.
Hoca sınavda nokta com. Vallahi ko-, şey değişik ve güzel bir soruymuş. Beğendin mi sen soruyu?
Beğendim. Ya ben zaten bunları hiç yapamıyorum. Bir tek bunları yapamıyorum. Evet.
Ama şeyini anladın mı mantığını?
Karışık.
Neden EBOB olduğunu anladın değil mi?
Ya, anladım. Yani e, zaten EBOB olduğunu biliyorum mesela ama sınavlarda böyle bunun gibi çıkıyor ama değişik oluyor. Yapıyorum çıkmıyor.
Bu da değişikti. İşte yavaş yavaş örnek çöze çöze alışacağız ya.
Evet.
Nasip be. Her şey nasip.
Evet.
Alışamasak da nasip. Hayırlısı diyeceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Peki hayırlısı olsun o zaman. Güzel çözdüm ya. Şu anda kendime bakıyorum. Tamam, bu birinci sorumuz. Birinci sorumuz gitti. Gelelim ikinci soruya. Buradan acaba ilerletme diye bir şey var mı reis? Kapat gitsin ya. Ne ilerleteceğim onunla mı uğraş?
Hoca ilerlet, bizim hoca da böyle yapıyordu. İlerletebiliyordu.
Ee, beni başka hocalarla karşı kıyaslayamazsın.
Şöyle, yok aynı şey.
Ben seçilmem, seçerim.
E,
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Doğrudur da ben, ben beceremiyorum onu. Ben